Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Çamaşır işleri bitti. Sıra geldi çocuklarla ilgilenmeye. Hikaye zamanı çocuklar. Acaba Caillou bugün ne yaptı? Aa evet. Bugünkü hikayenin adı Caillou üzerine bir şeyler giyiyor. Çamaşır günü Caillou'ların evinde çok telaşlı geçmişti. Ama Caillou da olamaz. Caillou da yardım etmeye çalışıyordu.
Aa, olamaz. Kapı nerede? Aa, aa. Şu anda seninle oynayamam Gilbert. Aa, bak anne ne getirdi.
Teşekkür ederim Caillou. Gittikçe daha da büyük bir çocuk oluyorsun.
Caillou yardım ettiği için çok gururluydu. Güzel bir duyguydu.
Aa, hey anne, bana bak, bana bak. Aa, aa, aa,
Aa!
aa,
Ah Caillou, sanırım şimdi biraz uzaklaşsan iyi olacak.
Caillou eğer annesine yardım edecek kadar büyüdüyse kendi başına elbiselerini giyecek kadar da büyük olduğunu düşündü. Ortada sadece bir sıkıntı vardı. Bütün kıyafetlerini aşağıya getirmişti. O yüzden de giyecek hiçbir şey yoktu.
aa. Hayır.
Caillou. Şşş, Rosie'yi uyandıracaksın. Neden üzerinde bir şey yok?
Yiyecek hiçbir şeyim yok baba. Ah.
Bu doğru olamaz. Tonlarca kıyafetim var. Ha, gerçekten de haklısın. Ha, tamam. Bir oyun oynayabiliriz. Bizim kıyafetlerimizi giyebilirsin.
Büyüklerin kıyafetlerini giyemem baba.
Neden olmasın?
Çünkü ben çok küçüğüm.
Bunu göreceğiz. Aha, işte oldu.
Çok iyi oldu. Eğer bunları giymeyi denerseniz nezaket göstermiş olursunuz efendim.
<laughs> Bu çok gıdıklıyor. Şapka da alabilir miyim lütfen? Bakayım, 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 bakayım.
Bir saniye. Eksik bir şey daha var. Tam anlamıyla bir centilmen.
Bıyığımı çok sevdim baba.
Yetişkin kıyafetleri için çok küçük olduğunu kim söylemiş?
Evet. <laughs>
Caillou, sen nasıl giyinmişsin öyle? Çok yakışıklı görünüyorsun. İki erkeğin de fotoğrafını çekeceğim.